Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyunla beraberiz. Oyun bir kaçış oyunu, birazcık da dövüşme oyunu. Tam çözebilmiş değilim. Birkaç bölüm kadar oynadım. Köpekten kaçma gibi bir popüler oyun vardı. Onu ararken bunu buldum. Ve bunu oynayacağız şimdi sizlerle. Başlayalım bakalım. Sesi de kıstık ama iyi de. Yani şey olmasa şu fon müzik çok iyi olacak. Böyle zıplamayınca çok çabuk öldürüyor bu bizi. Nasıl oluyor ben de anlamış değilim. Al hadi. Al. Öldü mü şimdi? Evet, kaçalım. Bak bak bak. Nasıl öldü bir anda be? Koş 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 koş. Zıpla. Bu çok çabuk öldürüyormuş ha. Şu tuşa bastım mı? Bitti. Sıradaki oyun. Levels. Vay. Çift basınca combo. Aha. Bu iş malamı ne? Gitti. Geri gelecek mi? Geri gelecek mi? Geri geldi. Evet, bindik, gidelim bakalım. Çok yüksekten atlayınca da bunu yapınca hemen ölüyor.
Galiba bitti mi? Next, next, next. Öyle artık. Çözdük galiba bu oyunu ya. Hey, beni almadın, beni almadın. Öl artık. Biz öleceğiz şimdi. Vurabiliyor mu şu an bu bana? Öldürecek lan bu bizi. Suya düşüp öleceğim şimdi. Keşke köpekten kaçmalı versiyonu da olsaydı ya. Aha. Sinekler yedi bitirdi bizi, yedi bitirdi. Biraz sesi kısayım da belki duymuyorsunuzdur. 2 gün önce bir video çektim, korku oyunu. Normalde hiç oynamayı sevmem ama sizin için dedim ki yani çekeyim, denemiş olurum. Belki beğenirsiniz. Devamını da getiririm yani. Her ne kadar korksam tırsam da çekeriz. Sonrasında bir deli dehşet çığlıklar atıyorum. Akıllara zarar. Yok böyle bir şey. Görür müsün rica etsem? Onu da yükleyeceğim YouTube'a. O neymiş?
Lan! Ya sabır Allah'ım ya sabır. Koş anam koş. Oyun koşmakla geçiyor. Gene mi sen zortak? İsme bak. L harfi de olsaymış bombastik olurmuş. Bu tuşumsu şeyin ne anlama geliyor tam olarak? E bak işte bak. Tıkandık burada, şaka mı? Darbe almıyor. Biz o ipe şimdi nasıl tutunacağız? Vur. Bu şeyin ne olduğunu anlamadım ama. Şimdi ufaktan çözüyor gibiyim oyunu. Yukarıya tırmanamıyoruz. Öyle sallanıyoruz. Aşağı inebiliyoruz mu? Aşağıda inmiyorsun dostum. Ne istiyorsun?
Tutsana. Çıldıracağım. Allah Allah ya sabır ya. Hadi sıkıldım artık, geç. Al işte ya. Kafayı yersin. Uf. Yarın saat 6'da kalkıp işe gideceğim. Of, hatırladıkça ruhum daralıyor. Bak. Ana. Öfke loading, öfke loading, öfke, öfke. Bu sefer geç. Aynen, sanki çocuk geçemiyor. Ben geçemiyorum. Tutsana abicim, tutsana, elini ayağına tükürdüğümünün. Allah ya sabır ya. Tüm komşuları şimdi gecenin yarısı toplayacağım başıma.
Ne oluyor lan? Yine kendi kendine bak ne yaptı ya. Vallahi bu turda geçemezsem artık bırakıyorum seni, yeter. Deminki olan şey niye şimdi olmuyor? Tut artık ya. Yemin ederim var ya, lanet gitsin senin gibi oyuna ya. Neyse arkadaşlar. Bu kadar. Ruhum daraldı artık. Hoşça kalın.